Efendim.
Evet.
Bu örneklerin başlarına yine örnek A ile örnek B yazacağız mıyız?
Evet, yazabilirsin canım.
Yazabilir. Bir de ön test diye yukarıya yazın büyük. O da belli olsun.
Bitirdim öğretmenim.
Tamam. Arkadaşların da bitirsin.
32.
Ben yaptım öğretmenim.
Tamam. Bir iki üç dakika daha bekleyelim. Herkes bitirdi mi?
Evet.
Yapmayan var mı?
Ben yapmadım ikinci örneği.
Tamam, hadi sen de yap.
Öğretmenim bitirdim.
Bitirdin mi? Tamam. Herkes bitirdi galiba.
Evet.
Evet, ben de bitirdim.
Tamam. Esra'cığım çarpma yöntemine geçelim yukarıya. Şimdi çocuklar, dün biz mısır çarpma yöntemini işlemiştik. Hatırlıyor muyuz onu?
Evet.
Evet.
Evet. Dün mısır çarpma yöntemini işlemiştik. Bugün de yine mısır çarpma yöntemini işleyeceğiz ama bu mısır çarpma yöntemi dünkünden biraz daha farklı. Yine birbirine çok benziyor. Ama biraz daha farklılıklar var. Bunu da anlayacağınızı düşünüyorum. Ben yine direkt örnekten size anlatayım. Örneğe gelelim mesela direkt. Şimdi 25 çarpı 32 işlemi var burada, değil mi? Biz yine burada öncelikle 25'i ve 32'yi yan yana yazıyoruz. Yine dünkü gibi aynı. Burada sadece tek farkı birinci çarpanın, yani burada 25'in altına sürekli 2'ye bölerek ilerliyoruz. Ama 2'ye böldüğümüzde dikkat etmemiz gereken bir şey var. Mesela 25'i 2'ye bölelim. 25 bölü 2. 2'nin içinde 2 ne kadar var? Yazalım bir.
Defa.
2'nin içinde 2 ne kadar var?
Ve
Bir.
Bir kere var. 2 kere 1, 2. 5'in içinde 2 ne kadar var?
İki kere var.
var.
4. Sonuç ne oldu? 12 oldu. Ama kalanımız da var burada. Bir de 1 kalıyor. Ama biz burada sadece tam kısmı alıyoruz. Yani 12'yi alıyoruz. Burada anlaştık mı?
Evet.
Yani sayımızı, 25 sayısını burada 2'ye bölüyoruz. Ama kalan kısmını almıyoruz. Sadece tam kısmını alıyoruz. Yani 12'yi aldık. Yine aynı işlemi devam ettiriyoruz. Şimdi 12'yi 2'ye bölelim. Herkes de yerinde bölebilir. 12'yi 2'ye bölelim. Kaç çıkıyor?
2 6 çıkıyor. 2'ye bölünüyor.
Evet, 12'yi 2'ye bölünce 6 çıkıyor.
Öğretmenim üçe bölmeyecek miydik?
6 çıkıyor.
Efendim canım, sesini duymadım.
Üçe bölmeyecek miydik?
Evet, 2'ye böleceğiz. 12'yi 2'ye bölelim. 12'yi 2'ye bölünce birinin içinde 2 yok. 12'nin içinde 2, 6 kere var. Zaten direkt tam kısmı 6 olmuş oluyor. Yine aynı mantıkla 6'yı da 2'ye bölüyoruz. Zaten bunu biliyorsunuz. Direkt 3 çıkıyor. Son olarak bir de 3'ü 2'ye bölelim. Onu gösterelim mesela.
3'ü 2'ye bölelim. 3'ün içinde 2 ne kadar var?
Bir de
Bir kere var.
Bir kere var. 2 kere 1, 2.
1.
Kalan da 1. Ama biz yine hangisini alacağız? Tam kısmı alacağız. Yani 1'i alacağız. Şimdi 25'i başladık. 2'ye böldük, 2'ye böldük, 2'ye böldük, 2'ye böldük. Nereye kadar devam ediyoruz bunu? 1'i bulana kadar. 1'i bulduk mu? Bulduk. O zaman ilk yerle işimiz bitti. Yani 25'ten 2'ye bölerek 1'i bulana kadar devam ettik. Burada sorun var mı? Sorusu olan, anlamadığınız bir yer. Şimdi 1'i bulduk. İkinci çarpana geleceğiz. İkinci çarpanın altına da direkt iki katını alarak başlıyoruz. Yani birinci çarpanı 2'ye bölüyoruz sürekli. İkinci çarpanın da sürekli iki katını alıyoruz. Çarpalım 32'yi 2 ile. Herkes çarpsın bakalım.
64 ediyor.
64.
Evet, 64 ediyor.
69.
64. Bir daha iki katını alıyoruz. Yani sürekli her basamak denk gelecek şekilde.
128.
Aynen 128 yapıyor.
Göre tabii.
Bir daha çarpıyoruz. Zaten orada da yazıyor. 256. Bir daha çarpıyoruz. 512. Yani bu şekilde birincinin sürekli ikiye bölerek devam ettiriyoruz. Ama biri bulana kadar. Ve burada önemli olan şey bölme yaptığımız zaman tam kısmını alıyoruz. Öyle, öyle bölmeye devam ediyoruz. İkincide ise sürekli iki katını alarak işlemi bitiriyoruz. Şimdi burada anlamadığınız bir yer var mı çocuklar? Bana istediğinizi sorabilirsiniz.
Yok öğretmenim. Yok öğretmenim.
Herkes... Efendim canım.
Yok öğretmenim.
Biri bir şey diyor sanki. <laughs> Sorabilir. Kim diyor görmüyorum da. Sorusu olan yok değil mi?
Yok. Yok.
Tamam. O zaman çalışma kağıdına geçelim Esra. Orada örneklerimiz var. 4 tane örnek çözeceğiz yine sizle. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Seda öğretmenim.
Heh, devamını söyleyecektim aynen. Şimdi burada birinci çarpanın altına bakıyoruz. Şimdi bölmeleri yaptık. Birinciyi sürekli ikiye böldük. İkinciyi de sürekli iki katını alarak sonuçları bulduk. Bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra 25'in altına bakıyoruz ve 25'e dahil olacak şekilde 25'in oradaki sayılara bakıyoruz. Ve aralarından hangileri tek sayıysa onları seçiyoruz.
Şimdi 25'in altında ve 25 de dahil olmak üzere tek sayıları kim söyleyecek bana?
Ben söyleyebilir miyim öğretmenim?
Söyle bakalım.
Ceylin. 3. 23, 1.
Aynen. 1, 3 ve 25 var. Şimdi bu tek bölenleri seçtik. Ne varmış? 25, 3 ve 1. Sonra yine dünkü gibi bunların karşılarındaki sayılara bakıyoruz. Ne var 25'in karşısında?
2.
32.
32 var. 3'ün karşısında ne var?
56.
56.
Aynen ve 1'in karşısında ne var? 512 var. Son olarak da bunları toplayınca sonucumuzu buluyoruz. 512, 256 ve 32'yi topluyoruz. Sonuçta zaten 800 çıkıyor. Var mı sorunuz?
Seda öğretmenim, yeni gelenler oldu. İsterseniz örneği tekrar bir daha hızlıca anlatır mısınız?
Tamam, tekrar edelim yeni gelenler için. Şimdi birinci çarpanımız 25, ikinci çarpanımız 32. 25'i yazdım, 32'yi yazdım yan yana. Sonrasında 25'i sürekli 2'ye bölerek devam ettiriyorum. 25'i 2'ye böldüm ve bu 2'ye böldüğümde tam kısmını alıyorum. Yani kalanı dahil etmiyorum. 25'i 2'ye böldüğümde tam kısmımız 12 çıkmıştı. 12'yi yazdım. Sonra devam ediyorum. 12'yi de 2'ye bölüyorum. 12'yi 2'ye böldüğümde tam kısım 6 çıkıyor. Devam ediyorum. 6'yı 2'ye bölüyorum. 3 çıkıyor. 3'ü de aynı şekilde 2'ye böldüğüm zaman tam kısmı 1 çıkıyor. Biz bunu en son 1 bulana kadar devam ettiriyoruz. Yani 25'ten başladım. 2'ye bölerek tam kısımlarını aldım ve 1 bulana kadar devam ettirdim. Sonrasında 32'ye geçiyorum. 32'de de direkt iki katını alarak başlıyorum. 32'nin iki katını aldım 64. Bir daha aldım 128. Bir daha aldım 256. Bir daha aldım 512. Bu şekilde devam ettiriyorum. Son olarak 25'in altındaki sayılara bakıyorum ve 25'te dahil ediyorum. 25'i unutmuyorum. 25'ten başlayarak bütün o dahil tüm sayılara bakıyorum. Hangileri tek sayıysa onları seçiyorum. Burada tek sayı olanlar hangileri? 25, 3 ve 1. Aynen 25, 3 ve 1 tek sayı. Daha sonra kolay kısmı kalıyor. Bu bulduğum sayıların karşılarında hangi sayılar varsa onları topluyorum. 25'in karşısı 32. 3'ün karşısı 256, 1'in karşısı 512. Bunları topladığım zaman da sonucu buluyorum. Sorusu olan yoksa şeylere geçelim, çalışma kağıdına, örneklere.
Şimdi birlikte yapacağız çocuklar. Siz de kağıt kalemini alın yanınıza. Birlikte çarpma işlemini size soracağım. 40 çarpı 62.
Beraber mi yapacağız yoksa?
40 çarpı 62'ye bakıyorum.
Öğretmenim kağıtlarıyla yapmak zorunda o örnek.
Sesin anlaşılmıyor canım ya. Duyamadım. 40 çarpı 62'ye bakalım şimdi. Önce Esra istersen, ha, tamam tam görünüyor. 40 çarpı 62'yi yazdım. Ne yapıyorduk öncelikle? 40'ı 2'ye bölüyoruz. Bölelim 40'ı 2'ye. Herkes bölsün.
20.
20. Tam kısmı 20 oluyor.
20 çıkar öğretmenim.
Herkes buldu mu 20'yi?
Evet.
Evet. Evet.
Tamam. Tamam. 40'ın altına 20'yi yazalım o zaman. 40'ın altına 20'yi yazdık.
20.
Hı. Şimdi herkes ne yapıyoruz? Devam ettiriyoruz 2'ye bölmeye. 20'yi 2'ye bölelim bakalım.
10.
10. 10.
10.
Bulamayan var mı?
Yok. Hayır.
Tamam. Şimdi 10'u 2'ye bölüyoruz. Bölelim.
5.
5. 5 ediyor.
5. Herkes buldu 5'i. Tamam. Şimdi 5'i de 2'ye bölelim. 5'in içinde 2 ne kadar var?
2.
Kere var.
Tamam. 2 kere 2 4.
2.
Kalan 1. Hangisini alıyoruz? Tam kısmı alıyoruz.
2.
Yani 2'yi alıyoruz.
2. 2.
Aynen öyle. 2'yi aldık. Hala devam ediyor işlemimiz. Çünkü hala 1'e ulaşamadık. O yüzden yine bölmeye devam ediyoruz. 2'yi de 2'ye böldüğümüzde kaç gelir?
1.
Bir eder.
Evet. 1'i bulduk. Artık işlemimiz bitti. Şimdi ikinci çarpana geçiyoruz. 62'ye geçelim. Ne yapıyorduk 62'de?
2 ile çarpıyorum.
Çarpıyordu.
Evet. Herkes 2 ile çarpsın bakalım 62'yi. 62 çarpı 2 yazalım.
31.
124.
31 değil mi? He, çarpacak değil mi?
Evet, çarpacağız.
124.
124.
124.
Tamam. Yazalım Esra'cığım direkt.
Ben böldüm.
Soru mu soruyordu birisi sanki? Tamam, 124'ü de 2 ile çarpalım.
248.
Evet, herkes bulsun.
248 evet.
248.
148.
8.
Tamam, 248'i de yazalım.
Evet, 248'i 2 ile kim çarpacak?
Benim bu örnek 1 ile örnek 2 kağıda yazmak zorunda mıyız?
Bana sesler biraz geç geliyor galiba.
496.
Sorularınızı anlayamıyorum.
496.
Biraz önce soruyu soran tekrar sorabilir mi çocuklar?
Tamam. 248'i
Kim ne sordu?
496 öğretmenim.
mı? Heh.
496.
Kim soru sordu ben de anlayamadım. Ses biraz geç geliyor. Tamam, yazalım. Soruyu sormak isteyen sorabilir yine.
Öğretmenim kağıda illa bunları yazmak zorunda mıyız?
496'yı da yazalım.
Hayır değilsin, dinleyebilirsin. Nasıl dinleyerek de anlayabiliyorsan dinle. Yazarak anlıyorsan yaz.
Evet, yazmak zorunda değilsiniz. Ama işlem kolaylığı için ben yazmanızı önerdim. Ama siz bilirsiniz. 496'yı 2 ile kim çarpacak? Çarpalım hadi.
992.
992. Herkes buldu mu 992'yi?
2. Evet, 992.
Tamam. 992'yi de yazalım Esra'cığım. Son olarak
Seda öğretmenim, sayılar büyüyor. Tek tek çarpalım.
tamam. 992'yi de 2 ile çarpalım.
1992.
1984.
1984.
1984.
Yazalım istersen Esra bunun çarpımını. 992 çarpı 2.
3962.
18'i de var. 1 1980
Yazarak yapalım bakalım.
8.
bir daha
3968.
Bir daha çarpmaya gerek var mı?
yok.
Zaten birin karşısındakini yazdık. Artık bu 1984'ü, evet, 1984'ü bir daha 2 ile çarpmaya gerek yok.
1984 hocam.
Çünkü artık birin karşısına geldi. Tamam, şimdi çarpımları bulduk. Bölümleri bulduk. Şimdi ne yapıyorduk? Hatırlayan var mı?
Tek sayıların karşısındaki sayıları topluyorduk.
Evet. Şimdi 40'ın altında ve 40'ı da dahil olarak düşünün. Hangi tek sayılar var?
5.
5 ve 1.
Kim söyleyecek?
5.
5
5 ve 1.
Evet, 1 ve 5 var.
5 1 var.
Evet. Diğer 40, 20, 10 ve 2 çift sayılar değil mi? 1 ve 5 tek sayı.
Evet.
Tamam. 1 ve 5'i seçtim. 1'in karşısında ve 5'in karşısında hangi sayılar var? Söyleyin.
1984 ile 496.
496.
1984 ile 496.
Evet. 1900.
Toplayalım.
6, 4, 18,
Tamam. 1984'e 496'yı topluyoruz. Hadi herkes toplasın bakalım yerinde. Biz de burada yazalım.
Öğretmenim ben.
Efendim.
Topladım.
2480 değil mi?
Kaç buldunuz?
240, 204, 2480.
Esra istersen yazalım o toplamı.
Oo, nasıl toplamı yazdım buraya?
1900.
Gözükmüyor mu?
Tamam. 2480.
2480 hocam.
Tamam. Herkes buldu mu 2480'i?
Evet.
Tamamdır. Şimdi ikinci örneğe geçiyoruz. Yine aynı işlemi yapacağız.
Evet öğretmenim ben buldum.
İkinciyi mi buldun? Hangisini buldun? Tamam, ikinciye geçelim. Esra yazsın oraya. Biz de devam edelim. Kolay mı sizce?
Evet.
Kolay.
Dünkü mü daha kolay, bu mu?
Evet.
Kolay.
İkisi de.
Bu.
Bu mu daha kolay? İkisi de diyenler var.
Bu daha kolay.
Bu da.
Çok zor.
Diğerinde, dünkünde bölme yoktu. Ama bunda bölme de var. Tamam, şimdi 72 ile 55'e geliyoruz.
Bence bu daha kolay.
Şimdi ne yapıyorduk? 72'yi yazdım. 55'i yazdım. Ne yapıyoruz birlikte?
72
2'ye bölüyoruz. 72'yi 2'ye bölelim.
ikiye bölüyorduk.
7'nin içinde 2, 3 kere var.
31.
3 kere 2, 6.
36.
7'den 6 çıktı. 12. 12'nin içinde 2 de evet 36 çıkıyor.
6.
36'yı 2'ye bölelim. Yazalım oraya da.
O, 18 etmiyor mu? 18 diyor.
Bakalım 18 mi ediyor?
Evet.
3'ün içinde 2 kaç kere var?
Evet öğretmenim 18.
1.
1.
1.
Evet, zaten yerinizde de yaptınız. 18 ediyor.
18'i 2'ye bölersek kaç olur?
9.
9.
Evet, sayılar küçüldükçe daha rahat yapıyorsunuz zaten.
9.
9'u 2'ye bölün bakalım.
4.
2 çıkacak. Tam kısmı kaç çıkıyor? 9'un içinde 2 kaç kere var?
4.
4.
4. 4.
4 kere var. 4 kere 2 8. 9'dan 8 çıktı 1. Hangisini alıyoruz? 4'ü alıyoruz.
4'ü alıyorum.
Evet.
4. 2'ye böleceğiz 2.
4'ü 2'ye bölünce. Evet, şimdi 1'i bulduk.
2'yi de 1'e bölünce
1'i bulunca işlemimiz bitti. Şimdi 55'in oraya gelelim. Ne yapıyoruz 55'i? Sürekli iki katını alarak devam ediyoruz.
çarpı.
Evet, kim söyleyecek 55'in iki katını?
Ben söyleyebilir miyim?
Öğretmenim ben diyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
110.
110.
10.
110.
Tamam. 112 ile çarpalım.
220.
Sonu sıfırlı olduğu için kolay çarpabilirsiniz bunları.
440 bu da. Tabii.
440, evet.
4.
İki katını alalım.
280.
880.
880. Bunu
80.
880.
yazalım istersen Esra'cığım.
1700.
880'i.
1760.
Bakalım 1760 mı çıkacak? 2 kere 0
Evet öğretmenim 1760.
1760 tabii.
Öldü
1760 çıktı. Evet.
1760.
1760'ı da çarpalım 2 ile. 1760'ı da çarpalım.
1480.
Bakalım ne çıkıyor?
Değil mi yani?
1760 çarpı 2. 0 kere 2
0.
1480.
3500.
6 kere 2 12.
0.
Elde var 1.
12.
7 kere 2 14. 1 de elde vardı 5 oldu. 15 oldu. 2 kere 1 2, 1 de elde var 3. 3520 çıktı.
20 hocam doğru.
Tamam, şimdi birin karşısına da yazdığımıza göre işlemimiz bitti. Bunlar hep aynı hizada olması lazım. Hani nerede duracağınızı şaşırıyorsanız aynı hizada olanlara dikkat edin. Solda ne kadar sayı varsa sağda da o kadar sayı olmalı, tamam mı?
Tamam.
Şimdi neye bakıyorduk? 72'nin oradaki tek sayılara bak.
Tek sayılar. 9 ve 1.
Bana 72 tek değil.
9 ve 1.
9 ve
Evet, hangileri tek? 9 ve 1. Başka var mı? 72 çift, 36 çift, 18 çift, hepsi çift.
Yok.
Yok.
9 ve 1. 9'un karşısındakileri ve 1'in karşısındakileri toplayalım. Yani
1520
3520 ile 440'ı toplayacağız.
3520 ve 440 toplayalım.
320.
Evet. Toplayalım birlikte.
3960. 3960.
Bakalım 3960 mı çıkıyor?
3 3960.
0, 0 daha 0, 4, 2 daha 6, 5, 4 daha 9, aynen 3. 3960 çıkıyor.
3960 oluyor.
Anladık mı bu yöntemi de?
Anladık.
Evet öğretmenim.
Anladık.
Bir sorusu olan var mı?
Anladık.
Bana sorabilirsiniz. Anlamadığınız yere tekrar bakabiliriz. Şimdi anladım deyince ben herkes anladı diye düşünüyorum.
Öğretmenim ben
Anlamadıysan.
Çocuklar anlamadığınız varsa lütfen sorun bakın.
Efendim canım.
Sizin için daha iyi olur.
Evet.
Çekinmeden sorabilirsiniz.
Evet yani sorabilirsiniz çekinmeden. Tekrar üstünden geçebiliriz.
Seda öğretmenim 3 dakikamız kaldı.
Herkes anladı galiba o zaman.
İsterseniz yeni Zoom açalım. Oradan kalan örnek 3 ve örnek 4'ü çözelim. Çünkü süremiz yetmez.
Olur öğretmenim.
Tamam. Mola verelim mi? Mola istiyor musunuz?
Çocuklar bir 10 dakika ara verelim. Bu derste kayıt olsun. Yine görüşürüz olur mu?
Tamam öğretmenim.
Tamam hadi
45 geçe burada görüşelim, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Tamam. Yeni link atacağız. Yeni linke girersiniz. Tamam.
Benim linkim sabit. Oradan da girebilirsiniz çocuklar. 36 geçiyor. 50 geçe görüşelim, tamam?
Tamam.
Tamam görüşmek üzere.
Hadi öpüyoruz.
Hadi görüşmek üzere.
Tamam öğretmenim.
Ön testleri yapa durun isterseniz.
Ön testleri yapıp atabilirsiniz özelden bizlere.
Ön testi.
Evet, ön testi atabilirsiniz. Hadi görüşmek üzere 15 dakika sonra.